Herkese merhaba arkadaşlar. Tamamen elektrikli yeni Hyundai Inster'la bir menzil testi yapacağız. 110 kilometre sabit hızda otomobil kaç kilometrede şarjı bitirecek, onu test edeceğiz.
Şu anda menzilimiz 341, sayacımızı sıfırladık ve yola çıkıyoruz.
Otomobilde 49 kW'lık bir batarya var ve fabrika verisi menzili 360 kilometre. Evet arkadaşlar, 100 kilometreyi doldurduk. Şu anda %63'lük şarjımız var ve menzilimiz de 213 kilometreyi gösteriyor. Yolumuza devam ediyoruz.
Hyundai Inster'la olan menzil yolculuğumuz devam ediyor. 200 kilometreyi geride bıraktık. Şu anda yol bilgisayarındaki kalan menzilimiz 121 kilometre. Yaman, şarjımız da yüzde kaç?
%35'teyiz şu anda. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, testimizin sonuna geldik. Şu anda şarjımız %1 oranında, tam dibini sıyırdık. Menzilimiz %2 gösteriyor. 293 kilometre yaptık.
Evet, Antalya'da gerçekleştirdiğimiz bu testte bugün hava sıcaklığı 34 dereceydi. Klimamız full açıktı. Uzun bir süre 3 kişi yolculuk ettik. Ardından 2 kişiyle testi sonuçlandırdık.